Komşuda TV'nin yeni videosundan tekrar merhaba. Bugün 2016'nın ilk günü. Atina'dan Selanik'e seyahat ediyorum ve bu videomda da size Selanik seyahatimden görüntüler paylaşıyorum. İzlemede kalın. Diyelim ki Yunanistan'a geldiniz ve Atina-Selanik arası seyahat etmek istiyorsunuz. Önünüzde 3 farklı seçeneğiniz bulunuyor. Ben genelde uçağı tercih ettiğim için Atina Havalimanı'na gidiyorum. Atina-Selanik arası uçakla sadece 45 dakika. Yani günübirlik de olsa Yunanistan seyahatinizde her iki şehri de görme şansınız bulunuyor. Bu noktada havayolu şirketlerinin internet sitelerini takip etmenizi öneririm. Erken rezervasyon ile ucuz uçak bileti bulabilirsiniz. Selanik'e iner inmez hemen soluğu şehrin merkezinde alıyorum. Ve tabii ki devamında da sahile iniyorum. Ne zaman gitsem Selanik sahili kalabalık olur. Bu sefer de öyle. Sahilin bir tarafında yürüyüş ve bisiklet yolu bulunurken diğer tarafında ise sıra sıra kafe ve barlar bulunuyor. Belki günün bir bölümünü burada geçirebilirsiniz. Selanik'e gelip de size Atatürk'ün evini göstermemek olmazdı. Fakat sizi öncesinde şehirde bulunan en büyük kiliseye götürmek istiyorum. Burası Aziz Dimitris Kilisesi. Aynı zamanda Selanik'in en büyük kiliselerinin başında geliyor. Çok da güzel geçmeyen 2015 yılının sonrasında 2016 yılı için güzel dilekler diliyorum. Sonra da Atatürk'ün evine doğru yol alıyorum.
Atatürk'ün evi giriş katı ile beraber toplam 3 kattan oluşuyor. Atatürk'ün evi ile ilgili daha da özel bir video hazırlamayı planlıyorum. O yüzden bu videoda size evin önemli yerlerini gösteriyorum. Burada aynı zamanda Atatürk'ün bal mumundan yapılmış heykeli de var. Atatürk'ün evinden ayrılıp sizi çok farklı bir yere götürmek istiyorum.
Selanik'in en güzel manzarasını göstereceğim şimdi size. Beni takip etmeye devam edin ve birazdan tüm Selanik'i gözlerinizin önüne seriyorum. Gelin.
Burası Selanik'in en yüksek yerlerinden birisi olan Anapoli. Yani yukarı şehir demek oluyor. Bu noktaya çıktıktan sonra ise tüm Selanik adeta ayaklarınızın altında. Selanik'e gelmeniz durumunda şehrin bu noktasını muhakkak görmenizi tavsiye ederim. Görmeden dönüp de sonra pişman olmayın. Benden söylemesi. En sonunda yemek yemek için bir mekana oturuyorum. Burasının oldukça ilginç bir tasarımı var. Mekanın ismi The Loco Bus. Adından da anlaşılacağı gibi mekanın içerisinde bir de minivan tarzında otobüs bulunuyor. Burada bir şeyler yedikten sonra ise size veda etmek için hazırlanıyorum.
Komşuda TV'nin yeni bir seyahatinin sonuna geldik. Yeni videolarımdan haberdar olmak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Komşuda TV YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Burada Selanik boyunca yaşadığım, gezdiğim, gördüğüm yerleri sosyal medya hesaplarımdan da paylaşıyorum. Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarımda olabildiğince aktif olmaya çalışıyorum. Oraları da takip edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim yine son buldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Komşuda TV'nin yeni videolarında, Yunanistan'da yapmış olduğum yeni seyahatlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.